Merhabalandın YouTube. Demo oyunlarına falan devam ediyoruz. Tabi bundan önce muhtemelen gelmedi de her neyse. Madshot oynuyoruz şimdi de demosunu. Bakalım nasıl oyunmuş. Bir öğrenelim. Görelim bakalım. Eğer
Cosmos.
seslendirme var.
On this grand stage, man fancies himself an actor.
Yani bu titremesi bence normal bir olay değil bu arada.
He is but vermin.
Galiba bunda da hızlıca patladık ama neyse. Bakalım bir. İyi tamam, normal, en azından geldik şöyle. Oynanabilir bir halde devam ediyor. Bundan önceki oyunlardan biri de patlamıştı, biri de kötü çıkmıştı. O yüzden hadi bakalım. Bir şeyleri alabiliyormuşuz. Bu nasıl pick up ya? Kardeşim o tuş o tuş mu? Peki ben bunu nasıl bırakacağım diyecektim ama bunların içinde bir şeyler çıktı. Bir dakika. Versene bir şunları. Neyse çıkamadım ama ne fark eder? Şöyle. Pek olmadı. <laughs> Az önce daha rahat çıkmıştım <laughs> aslında ama neyse. Yine çıkamadım be. Heh, sonunda yukarı yürüme varmış. Bunları alıp atabiliyormuşuz. Double jump varmış. Tutamadım. İlginç. Bu sefer tuttum ve ters tuttuk. Garip garip. Ve ilerleyebiliyormuşuz. Güzel. Ha, yolumuz var. Aa, bir dakika. Bir de Cthulhu tarzındayız. Burada pot var. Burada ne olduğunu bilmediğimiz bir şey mi var acaba? Şimdi buradan gidersek hızlı gidiyoruz. O yüzden öncelikle hadi şuna bir gidelim. Boş olana değil de bir dolu olana bakalım. Şimdi hayda. Durun be.
Bunları böyle öldürüp öldürüp portalı yeniden açmaya çalışıyoruz. Evet, böyle hiç olmadı bu arada. Yani şu an için güzel gidiyor. İlginç. Dur be bir. Dur bir. Bu sümük mü ya? Aa, sümüklü böceğin sümüğüymüş. Yürü git be. Yürü git buradan. Şimdi şunlar mermi mi acaba? Portal açıldı. Artık gidebiliyoruz anlaşılan. Hım hım hım. Boş odaya da gittik böylelikle. Şimdi paralar falan var. Güzel, ilginç. Bu ne mesela? Yani bombaymış be bu. Şimdi wall jump falan vardı. Güzel, güzel. Bence güzel geçtik hani. Buradaki her şey de manyak gibi ya. Yürü git be. Level mi atladık? Ulti falan varmış. Ulti bu mu? Muhtemelen daha ilginç şeyler de gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü şimdilik ilginç bir şey gibi duruyor açıkçası. Bunları ama rastgele mi oluşturuyor acaba levelleri? Gerçi levelde de çok bir şey yok gibi ama hani muhtemelen rastgele oluşturuyordur diye düşünüyorum. İlginç bir mekanik olur aslında. Doğru, mümkün. Şimdilik güzel duruyor ama tarzını o kadar beğendiğimi söyleyemem. Çizim tarzını falan. Burada gerçekten de bir şey çıkmadı. O zaman hadi soru işaretine gidelim. Şimdi yine geliyor birileri. Sen kimsin? Sen bir gitsene. Oo, para. Demek ki düşüyormuşuz. Sen bir öl oradan. Öl oradan. O ölmezse ama sorun olacak. Her yer zehir oldu artık. Bir çıkın be. Şurada mı kalmış hepsi?
Burada neler oluyor? Yürü gidin be. Şöyle hızlı moda geçebiliyorduk. Ta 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 diye. O ne be? Cthulhu'nun kolu çıktı. Gerçi ahtapot kolu da her neyse. Bütün ahtapotlar Cthulhu'dur. Buradan da işte yine potion bulduk. Ama bu potionlar ne işe yarıyor ki? Her neyse fark etmez. Demo oynuyoruz sonuçta. Bu arada muhtemelen demo bölümlerinin ilki bu olacağı için söyleyeyim. İlk defa kanalda böyle demolara falan bakıyoruz. Eğer beğendiyseniz söyleyin, belki çıktığında oyuna bakabiliriz. Bu diğer demo oynanışları için de geçerli olacak. Çünkü bundan sonrasında 130 civarı falan demo indirdim. Ama bunların yani muhtemelen zaten hepsi olmayacak. Çünkü şimdiye kadar 3. bu aslında çektiğim. İlk ikisini beğenmediğim için sildim mesela. Eğer siz yani bunu beğendiyseniz, dediğim gibi serisini falan olmasını istiyorsanız yorumlara yazın ve bundan sonrakilerinde aynı zamanda demo öneriniz varsa onları da yazmayı unutmayın falan filan. Başka oyun öneriniz de varsa bunları unutmayın yani. Neyse, patlıyoruz ama bu arada genel olarak bu demolar da bizim oyun formatımızda olmayacak. Yani normalde biz süreleri 30 dakika falan tutuyoruz da buralar belki olmayabilir yani ne kadar sürerse bir bakalım. Belki sadece bir tur oynarım, belki demo bitene kadar oynarım. Belki kısa bir süre oynarım. Orası pek belli olmaz. Şimdi bunları da dedikten sonra artık başlayabiliriz. Ama ilginç ya, yapıyı sevdim. Şu anda muhtemelen şuraya gelince işte bitecek ana kısım diye düşünüyorum. Yani demo kısmı. Ama bir bakalım şimdilik. Gittikçe de hızlanıyorlar böyle. Bullet kafasına mı giriyorlar acaba? Bir upgrade'ler falan olabilir belki. Şuradan bir türlü çıkmadılar ki öldürelim ya. Yani normalde akıcılığı falan güzel duruyor da niyeyse şu animasyonlar biraz garip geldi bu arada. Çok yani rahatsız durmuşum, her neyse. Evet, burada yine bir şey var. Işıktan dolayı göremiyorum ama ne yazık ki, her neyse. Burada ev varmış. Burada savaş alanı varmış. Yani bir eve gidip oraya da bakalım.
Grind mi? Pekala. Merdivenlerden çıkabiliyorduk. Bunu hatırlıyorum. Anlaşılan buralarda bir şeyler mi bulacağız? Evet, burası demoymuş mesela daha. Yani demonun dışındaymış. Oralarda bir şeyler yapacağız gibi. Ondan sonra buralarda muhtemelen bulduğumuz silahlar olacak. Daha fazla silah da olabilir belki de. Şuradan mesela çıkabiliyor muyuz? Hayır. Neyse. Burada da ilginç şeyler var gibi ama burası da sanki benzer bir mantıkla yine upgrade'ler, silaha upgrade'ler falan olacak gibi. Bilemedim ama. Yani genel mantıkla bir güzelmiş. Hadi biraz daha devam edelim diyeceğim. Böyle bakıyoruz. Bir de enchantment'lar falan var. Şuralara da bakmak lazım aslında. En tepede zaten main boss var. Sonra mini boss'lar falan varmış. Upgrade'ler varmış. Muhtemelen bunlar da demo olduğu için yoktur. Dükkan varmış, para varmış. Aether. Aether bu nasıl okunuyordu ya? Hiç bilmiyorum ama neyse. Bundan varmış ve bu öldüğümüzde bize kalan bir para birimiymiş. Gold'lar muhtemelen gidiyor. Bunlar gitmiyor tarzında. Sonra health canımızı yeniliyormuş. O potion'lar, enchantment'lar da bize upgrade falan veriyormuş. Yani muhtemelen çalışmıyordur diyeceğim de şöyle bir bakıp en azından bir enchantment'ı da görüp sonra bölümü kapatalım yani. Başka oyunlara geçelim. Çünkü bu demo haftası birkaç gün sürüyor ve bu bitmiş olacak muhtemelen siz bu videoya baktığınızda. Çünkü bu videoyu galiba 5 gün sonra falan yayınlayacağım. Tam demo haftasının da 5 günü vardı yanılmıyorsam. Ama bundan sonra demolar falan da gelecek. Çünkü güzel şeyler çıkabiliyor. Bir bakmak lazım. Daha merak ettiğim birkaç tanesi de var. Yani bu arada şöyle söyleyeyim. Biraz kötü oynuyorum elbette. Yani sonuçta birazcık garip bir oyun. Ve daha alışmadım böyle bir şeye. O yüzden olabilir böyle şeyler. Çok da takılmayın yani oynanışa falan, öyle çok hata yapmaya falan. Ben neyse şunu da merak ettim. Bir ona da bakayım ne işe yarıyormuş. Ondan sonra zaten muhtemelen bitiririz.
Şöyle zombilerin bazen geliş yönleri, gerçi zombi de denmez de yaratıkların geliş yönleri birazcık garip. Şunu tutat falan yapması olabilir gerçi, çok da şey değil yani. Şöyle sanki estetik öldürdüğümde ekstra puan falan mı veriyor ya? Öyle bir şeyse belki de. Şimdi bunlar çıkmıyor. Ben ultiyi boşa mı kullandım? Gerçi boşa da kullanılır sanki ulti. Düştüm be. Dur dur. Artık girdiğim yerlerde falan bir şeyler kazanacakmışım o kalıcı altından. Muhtemelen 2-3 seçenek falan olacak. O zaman onlardan birini seçeceğiz gibi bir şey olacak. Hadi buna da girelim ve bitirelim sonra. Lan düşüyorum be. Şu yavaşlama alanı sağlıyor galiba ya da yapıyor desek daha doğru olur. Ya bu zombi tarzı şeyler ne kadar güçlüler. Yani zombi de demek istemiyorum kendilerine ama yani çoğunlukla zombiler yani. Şunlara bak. Böyle manyak zıplayan zombi mi olur ya? Gerçi olur. Neden olmasın? Ama ayıptır yani. Böyle yapmayın. Tam patlıyoruz. O da zehirledi bak ya. Yine düştü. Şşt. Düştük. Gel buraya gel. Bizi de göremiyor oradan. Aha geliyorlar. Aha geliyorlar. Aha deliler. Aha deliler. İyi güzel. Şurada para vardı ama. Gördüm onu. Evet, yine geliştirme aynı. Muhtemelen daha geliştirmelere o kadar uğraşmamışlar. Ama neyse. Neyse. Bu bölümü bitirelim. Oyunun ismine falan da gerçi bir bakmak lazım. Şuraya girelim de. Şöyle abandon desek buraya geri geliyormuşuz. Quit game desem tamamen mi çıkıyorum? Bilemedim. Her neyse, o zaman çıkmayacağım. Adı neydi unuttum ama başlıkta yazıyor zaten. Bu oyunu beğendiyseniz yorumlara falan da yazabilirsiniz aslında. Dediğim gibi belki çıkış yapmış olabilir ya da çıkacaktır yakın zamanda. Belki alıp oynayabiliriz falan filan işte. Başka dediğim gibi öneriniz falan varsa da yorumlara yazmayı falan unutmayın. Neyse. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Başka demolara da bakacağız. Bundan sonraki bölümlerde hadi görüşürüz.